Evet arkadaşlar, ben Sercan, bugün sizlerle birlikte bir nokta on beş nokta iki nasıl yüklenir onu göstereceğim. İlk önce bir yazıyorsunuz, nokta koyup on beş yazıyorsunuz. İlk önce tabii bunu değil. Minecraft bir nokta on beş nokta iki yazacak. Ona tıklayın. Bak şurada Minecraft gezginleri yazıyor. Ona tıklayın. Tıklayıp hemen şurada Minecraft bir nokta on beş nokta iki diyecek. Ona indir tıklıyorsunuz. İndire tıklayacaksınız. Olanların tabii şu altta şey çıkacak. Ya çalıştır diye sadece buradan oynayabilirsiniz ya da kaydet deyip oynayabilirsiniz. Ben kaydetmeyeceğim. Bende var Minecraft. Nasıl oynanılıyor size onu göstereyim. Şuradan çıkalım. Hop. Çıkarayım. Çıktım. Şimdi nerede benim Minecraft'ım? Abi yok. İlla ben yükleyeceğim yani. Ben yüklememişim. Dur yazayım Minecraft. Craft bir nokta on beş nokta iki indir. Nasıl yüklendirildiğini de göstereyim size. Yani öyle diyor bilgisayar bana. Şimdi şuradan kaydet diyelim. Yükleyecek o şuradan. Bu arada bir saniye bir saniye al diyecek. Şimdi ben de klasör aç diyeceğim. Şuradan hop gönder. Hop nerede? Tamam. Gönderdim. Şimdi buradan da çıkabilirim. Nerede o? beş yazacak. Şurada. Yalnız beş yazacak ha. Burada olacaksa size beş yazması lazım. Next. Remove. İlk önce remove'ye tıklayacağız. Yüklensin bir. Finish. Ondan sonra aynısına bir daha tıklayacağız. Bir daha çalıştır deyip next diyeceğiz. Bu sefer bir tek change diyecek. Ona basacağız. Oka basıp next diyeceğiz. Install, install diye bir şey alacak. Ona tıklayacağız. Şimdi o burada yüklüyor. Azıcık uzun sürebilir. Sizde.
Bekleyelim. Haydi oldu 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 oldu. Nasıl oynandığını da göstereceğim. Tabii onu satın da alıp hiç böyle deneme sürümünü oynamanız lazım değil. Bu deneme sürümü bilenler bilir. Direkt Minecraft deneme sürümünü indir yazdığınızda olur. Ama yapam onu yapmayanlar için böyle tavsiye ediyorum. Haydi sen oğlum. Heh, yükleniyor. Heh, yüklendi. Gene finish diyeceğiniz şurada gene yüklensin. Bakın olduktan sonra şurada Minecraft Launcher yazıyor. Ona tıklayıp ona girebilirsiniz. Tabii bize gözükmüyor. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Yüklen. Bir dakika, şu ne? Ha bu. Sen silsem mi? Bir sildim. Şimdi girelim Minecraft'ımıza. Huhu. Azıcık bekliyoruz. Hadi sene. Bir dakika. Yüz kere tıklayalım. Heh, yüklüyor.
Eylül bak kocaman şey koyacağım.
Bakın. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi.
Çok hızlı geçiyor değil mi?
Uhu.
Ben sen
Dun, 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 dun.
Furkan'ın kural var lan.
Azıcık bekleyeceğiz tabii.
Ben sonunda
Hadi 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 hadi.
Oğlum, oğlum bak bunu acı bunu alabiliyor.
Bende açılmıyor. Nedense. Yani siz indirip direkt oynayabilirsiniz. Ama bak şey yazacak ortaya. Parası olan alabilir. Şey yazacak. Minecraft'ı satın al yazacak. Parası olan alır, olmayan almaz. Ben almıştım en son. Oynuyordum bu ara güzel güzel. Ondan sonra oyundan bir çıktım bakıyorum. Minecraft yok. Aha açıldı açıldı açıldı.
Tabii
Oh be.
Nasıl yükledim?
Ben de bir daha diyecek güncelleme için. Bak şimdi satın alıyor. Ben bunu aldım kanka. Bak deneme oyunu diyor. Buna siz basın. Ben normal şuna basıp direkt diyeceğim. Siz denemeye basın. Ben aldım onu, siz denemeye basın. Aynı anda denemeyi oynayıp satın da alabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz yani? Satın alın şey diyor bakın Minecraft C V T diyor onun tamamını eşirmek için web sitesiniz sitemize gidin, oyunu satın alın ve Minecraft maceranıza devam edin diyor. Ben satın almıştım. Şuna tıklarsam direkt benim oyunum açılacak. Ama size ben örnek veriyorum. Denemeye oynayın yani. Direkt para harcamayın. Yani aynı şey bundaki ve bir nokta on üç aynı gibi ama bir değişiği. Bir değişik. Küçük bir değişiklik yapmışlar. Açılırsa. Bakın altta en son sürüm yazacak ha. En son ana sürüm yazacak. Bu Minecraft'ta son sürümü. Şuna tıklayıp Minecraft'ın orada simgesini göreceksiniz. Bu arada benim oynamadan önce. Ona tıklayıp modları da ayarlayabilirsiniz. Bir tek bir nokta on üç yok. Olsa direkt tıklar oynardım vallahi. Açılıyor, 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 açılıyor. Olsa. Dur açılıyor. Neyse arkadaşlar, siz gerisini biliyorsunuzdur zaten. Ben size yerine bir örnek vereyim. Duf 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 duf. Arkadaşlar bunu bilmeyenler şey var mesela. Okyanuslar oluyor. Normal bu Minecraft'lardan bilirsiniz.